Bilgiç Köstebek. Köstebek küçük kardeşi için bir uçurtma yapmıştı. Kardeşini aldı ve birlikte yakındaki çayırlığa gittiler. Uçurtma nasıl uçurulur? Uçarken nasıl kontrol edilir? Abi köstebek uçurtma uçurma ile ilgili tüm bilgileri kardeşine tek tek öğretiyordu. Küçük kardeşi abisini dikkatle dinledi ve kısa sürede havadaki uçurtmayı hiç zorlanmadan kolayca kontrol etmeye başladı. Abi köstebek, benim kardeşim çok yetenekli diyerek gülümsedi. Güneş sakin sakin uçurmasını uçuran köstebeğin dikkatini çekmişti. Abi, güneş ne işe yarar diye sordu. Abi köstebek güneşe doğru baktı ve dünyamızı aydınlatır, ısıtır, sayamayacağımız kadar da yararları var dedi. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimlerin oluşmalarını sağlar diye anlattı abisi. Sonra da çevreye yaydığı ışıklar ile bizim gibi bütün canlıların sağlığının gelişmesine yardımcı olur dedi. Güneş ne kadar yararlı bir şeymiş dedi minik köstebek. Okulda ileriki sınıflarda daha fazlasını öğreneceksin dedi abisi. Şimdi uçurtmamızı aşağı indirelim ve toparlayalım. Geç olmadan evimize dönmeliyiz dedi abi köstebek. Bugün ne kadar güzel ve faydalı bir gün oldu diye düşünüyordu. Minik köstebek abisini ona hem yeni bir uçurtma yapmış, nasıl uçurulacağını öğretmiş, hem de çok merak ettiği güneş hakkında eğitici bilgiler vermişti. Evlerine geri gelen abi kardeş uçurtmalarını uygun bir yere bıraktılar. Sonra da ellerini yüzlerini güzelce yıkadıktan sonra akşam yemeği için sofraya oturdular. Anneleri yine sağlıklı ve lezzetli yemekler yapmıştı. Ailece güzel bir akşam yemeği yediler. Minik köstebek o gün çayırda gezindi. Uçurtma uçurdu. Güzel bir akşam yemeği yedikten sonra da uykusu geldi. Uyku hazırlıklarını bitirdikten sonra annesine, babasına, abisine iyi geceler dedi ve yatağına yattı. Gece yarısı susadığı için uyandı. Mutfağa gidip bir bardak su içmek için yatağından kalkarak yürümeye başladı. Bunları yaparken abisini uyandırmamaya için çok tehlikeli davranıyordu. Tam salondaki pencerenin önünden geçiyordu ki kararmış gökyüzündeki kocaman parlak bir şey gördü. Çok şaşırmıştı. Aa, gece yarısı güneş doğmuş diye mırıldandı kendi kendine. <clears throat> Hemen koştu ve abisini uyandırdı. Koş abi, bak gece yarısı güneş doğmuş dedi. Gece yarısı güneş mi doğmuş diye sordu abisi. Yatağından kalkarak pencereye doğru yürüdü. Abi köstebek pencerenin önüne gelince gülmeye başladı. Bu güneş değil, ay dedi. Ay mı? O da nedir diye sordu küçük köstebek. Güneşin, güneş gündüz görünür. Ay ise bazı gecelerde görünür dedi abisi.
İlk göründüğü haline hilal, sonraki haline yarım ay, yuvarlak haline de dolunay denir. Okulunda ileriki sınıflarda hepsini öğreneceksin dedi abi köstebek. Sonra gidip yattılar. Minik köstebek yatağına gidip yattı, uyuyamıyordu. Yaşadığımız dünyanın ne kadar ilginç olduğunu düşünüyordu. Kim bilir, büyüyünce belki de gökbilimci olurum diye mırıldandı. Ken- ve kendisi gökbilimci olarak hayal ederken uykuya daldı.